Elbistan ilçesinde meydana gelen trafik kazasında otomobilin çarptığı elektrikli bisiklet sürücüsü ağır yaralandı. Ağır yaralı kazazede kaldırıldığı Elbistan Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Feci kaza Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı'nda meydana geldi. İddiaya göre kalp krizi geçiren babasını taşıyan ambulansın peşinde seyir halinde olan M A D yönetimindeki otomobil, aynı yönde ilerleyen Salih Önat'ın kullandığı elektrikli bisiklete çarptı. Çarpmanın etkisiyle ağır yaralanan Önat, çevredeki vatandaşlar tarafından ilk müdahalesi yapıldıktan sonra yüz on iki acil servis ambulansı ile Elbistan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Acil servise alınan Önat, doktorların tüm çabalarına rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Talihsiz kazazedenin cenazesi otopsi için morga kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.